FootBond dünyasına hoş geldin. Premier Lig Weekly üçüncü hafta yarışması için buradayız ve bu hafta senin o bin kredilik portföyünü zirveye taşımak için e, resmen kolları sıvadık.
Aynen öyle.
Amacımız ne? Elimizdeki verileri en iyi şekilde yorumlamak, sana özel bir strateji sunmak ve o on euroluk hediye kartını kazanmana yardım etmek.
Kesinlikle. Önümüzde e, on maçlık bir liste var. Hepsine tek tek bakacağız. İstatistiklere göre her maçta bir takımı yatırım yapacağız. Tabii yirminin katları şeklinde olacak yatırımlar. Toplamda bin kredimiz var.
Ama olay sadece doğru takımı seçmek değil, değil mi? O güçlendirmeler falan.
Hah, evet, orası çok önemli. Roket, sigorta ve bir de double joker var. Bunları akıllıca kullanmak lazım. Toplamda on iki tane roket veya sigorta hakkım var. Bir de bir tane double joker.
Peki bu güçlendirmeler için token lazım, onu da hatırlatalım. Nasıl kazanılıyor bu tokenlar?
Çok kolay aslında. Ödüllü reklamları izleyerek e, her seferinde on ila elli arası token alabilirsin. Ya da daha güzeli, arkadaşlarının Q R kodlarını okutursan haftada bin token'a kadar kazanma şansın var.
İyiymiş. Bu tokenlar da işte o güçlendirmeleri kullanmanı sağlıyor.
Aynen öyle. Stratejinin kilit parçası yani. Hazırsan ilk maçla başlayalım mı? Chelsea Fulham.
Başlayalım. Chelsea evinde bayağı favori görünüyor, değil mi? Yani veriler yüzde yetmiş üç nokta ikilik bir avantaj diyor. Ee, karşılıklı maçlarda da iyiler sanki.
Aynen, istatistikler net olarak Chelsea'yi işaret ediyor. Hatta e, bu maç özelinde takım getiri oranından bahsedelim mi biraz? İlk maça örnek olsun.
Olur, bahsedelim. Nasıldı o oran?
Chelsea'nin oranı iki nokta yüz elli dokuz. Yani bu ne demek? Chelsea diyelim bir farkla kazandı, yatırdığın kredinin yaklaşık yüzde iki nokta on altısı kadar ek kazanç geliyor. Fark arttıkça oran da artıyor tabii.
Anladım, anladım.
Deplasman kazanırsa bir de bir nokta beş çarpanı var falan ama detaylara girmeyelim şimdi. Bizim önerimiz burada Chelsea'ye e, yüz kredi ayıralım diyoruz. Belki hani getiriyi biraz daha parlatalım dersen bir roket düşünülebilir. Tamamdır. yüz kredi Chelsea'ye, roket opsiyonlu. İkinci maç Manchester United Burnley. United'da favori yüzde yetmiş yedi nokta yedi diyor veriler ama Burnley'nin form ve atak yüzdeleri biraz kafa karıştırıcı geldi bana.
Evet, evet, doğru. Kağıt üzerinde United önde ama Burnley'nin form ve atak çıkışını da göz ardı etmemek lazım. Yine de biz e, avantajı United'da görüyoruz. seksen kredi öneriyoruz. Disiplin durumuna baktım, bir sarı kartları var. Sigorta şimdilik yani çok da gerekli değil gibi duruyor.
Peki, seksen kredi Manchester United'a. Sırada Sunderland Brentford. Burada işler biraz karışık. İstatistikler Brentford diyor yüzde elli dört nokta altı. Karşılıklı maçlar da öyle ama analiz nedense Sunderland'ı önermiş. İşte bu tür çelişkiler stratejiyi ilginç kılıyor zaten.
Biz burada analize güvenip biraz risk alalım diyoruz. Sunderland için seksen kredi, muhtemelen oranları da yüksek olduğu için bir roketle kazancı arttırmak mantıklı olabilir burada.
Riskli ama denenebilir. Peki Tottenham Bournemouth. Tottenham hem formda hem istatistikler yüzde elli dokuz nokta onlardan yana. Gol de yememişler.
Kesinlikle. Tottenham bu hafta şey, güvendiğimiz limanlardan biri. Buraya biraz daha cömert davranalım, yüz yirmi kredi ayıralım diyorum.
yüz yirmi kredi, tamam.
Yatırım yüksek olduğu için hem roketle getiriyi zorlamak hem de geçmişteki dört sarı kartlık durumdan dolayı bir sigorta ile hani işi sağlama almak iyi bir ikili strateji olabilir.
Mantıklı, hem gaz hem fren yani. Peki Wolves Everton. Everton istatistiklerde yüzde elli yedi nokta sıfır daha iyi duruyor ama analiz Wolves ya da beraberlik demiş. Karşılıklı maçlarda da Wolves bir tık önde sanki. Zor maç, zor maç. Bizim tercihimiz Wolves yönünde olacak altmış krediyle. Ama bak burası çok önemli. Wolves'un disiplin karnesi biraz kabarık. beş sarı, bir kırmızı kart görmüşler. Sigorta kullanmak burada adeta şart. Kredileri korumak lazım. Tamamdır, not aldım. Wolves'a sigorta şart. Geçelim Leeds Newcastle maçına. Leeds istatistiksel olarak yüzde elli sekiz nokta üç önde görünüyor.
Evet, analizde Leeds veya beraberlik diyor zaten. Biz Leeds tarafında duralım yine. altmış kredi önerelim. İki sarı kartlık bir geçmişleri var. Duruma göre sigorta düşünülebilir ama hani Wolves kadar kritik değil bence.
Anlaşıldı. Ve geldik haftanın belki de en kritik maçına. Brighton Manchester City. City deplasmanda ama yüzde altmış iki nokta altı ile net favori.
İşte burası. Double Joker'i patlatmak için harika bir fırsat. Manchester City'ye tam iki yüz kredi yatırmanı öneriyoruz. Double Joker ne yapacak? Kazancı ikiye katlayacak.
Vay! Üstüne bir de deplasman galibiyetindeki o bir nokta beş x çarpanı eklenince bu maç gerçekten haftanın kaderini değiştirebilir. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu maç için hem roket hem de sigorta kullan. Bak bu on iki güçlendirme hakkından ikisini buraya ayırmak demek.
Anlaşıldı. Tüm kozlar City'ye. Peki ya Nottingham Forest West Ham? Forest hem formda hem istatistiklerde yüzde altmış dokuz nokta üç bayağı önde görünüyor. Evet, orada durum net. Nottingham Forest için yüz kredi ayırabiliriz. Potansiyeli daha da arttırmak istersen bir roket de buraya yakışır. Tamam, sırada bir derbi var. Liverpool-Arsenal. Arsenal istatistiklerde yüzde elli üç nokta sıfır önde, gol yememişler falan ama Liverpool'da evinde tehlikeli yani. Klasik zorlu bir eşleşme bu. Ama biz Arsenal'ın deplasman performansına ve o istatistiksel üstünlüğe güvenelim diyoruz. yüz yirmi kredi öneriyoruz buraya.
Yine yüksek bir yatırım.
E, yönetmeyi düşünebilirsin. İkisi birden de olabilir duruma göre. Tamamdır ve son maç. Aston Villa, Crystal Palace.
Palace hem istatistiklerde yüzde yetmiş dört nokta üç hem de karşılıklı maçlarda çok baskın duruyor. Evet, veriler çok net, Crystal Palace diyor. Biz de o yönde gidelim, seksen kredi önerelim. Palace'ın da üç sarı kartlık bir geçmişi var. O yüzden bir sigorta kullanmak akıllıca olur burada. Harika, bütün maçları bitirdik. O zaman haftalık portföy önerimizi bir toparlayalım hızlıca.
yüz kredi belki roket, seksen kredi belki roket,
seksen kredi, yüz yirmi kredi belki roket ve sigorta,
altmış kredi sigorta şart,
altmış kredi belki sigorta,
iki yüz kredi double jokerli roket ve sigorta şart.
yüz kredi belki roket,
yüz yirmi kredi belki roket ve sigorta.
seksen kredi sigorta mantıklı. Toplamda tam bin kredi oldu.
Aynen öyle bak. Manchester City'ye double jokerle birlikte iki güçlendirme önerdik. Yani roket ve sigorta. Bu ne demek? Geriye kaldı on güçlendirme hakkın.
Hı hı.
İşte bu on hakkı az önce saydığımız önerilerdeki o belki dediğimiz yerlere veya tamamen kendi risk analizine göre diğer dokuz takıma dağıtabilirsin. Unutma, her takıma en fazla bir roket ve bir sigorta kullanabiliyorsun ve tabii cüzdanında yeterli token olmalı. Stratejini bu on iki güçlendirme hakkını en verimli şekilde kullanarak kurman lazım.
Premier Lig'in üçüncü haftasında sana bol şans diliyoruz o zaman. Umarız bu e, detaylı analizimiz seni haftanın birinciliğine taşır.
Tabii, istatistikler, analizler önemli bir yol gösterici ama unutmamak lazım, futbol bu, her zaman sürprizlere açık. Bu hafta senin double joker tercihin gerçekten bizim dediğimiz gibi Man City maçında mı olacak yoksa sen bambaşka bir sürpriz mi kovalayacaksın? İşte haftanın stratejik sorusu bu bence, üzerinde düşünmeye değer.